Herkese selam sevgili oyun severler. Bugün Reaper 7 denemesi yapacağız. Onun yanında birkaç tane de 7 itemimiz var. Onları 8'e atacağız. Skull Horn 8'e deneyeceğiz. Elven Bow artı 6'ya deneyeceğiz. Bakalım kaç tane item geçecek görelim. Şimdi bir canımızı fullleyelim burada. Açalım. İlk bunu yakmak istiyorum. Şöyle bir yakalım. Güzel. Ardından şu kolluğu basalım. Güzel, artı 6 yaptık kolluğumuzu. Şu yakmalığı kullanalım bir de. Demeçmiş bu. Burada şey var. Tamam. Bunu bastık, yaktık. Güzel.
Oscorp'a hoş geldiniz.
Şimdi ilk bunu 7'ye mi sallasam, bunu 8'e mi atsam karar veremedim. Kolluğu 7'ye sallıyorum Eraycığım. Bakalım bakalım bakalım. Şurayı hissettim abi. Bastım. Güzel. Kolluğun 7 oldu. Hayırlı olsun. Şunu ayıralım böyle. Şimdi babuş. Ben şunu bir sallayayım. Tamam, güzel yandı. Skull Horn'u da atıyorum ben 8'e. Hazır. Bastım. Yaktık. Ardından PP'yi sallıyorum Buğra. Onayın var mı?
Gönder gelsin.
Tamam. Hissettiğim bir kutucuk var mı? Ben mi koyayım?
Sen koy, sen koy.
Tamam. Ortayı hissettim. Salladım, geliyor mu? Ah be. Beyler. Reaper'ı deniyoruz. Hazır mıyız? Son kutucuk. Reaper 7 gelir mi ya?
Gelmeli gibi duruyor.
Bastım. Oh. Reaper 7 yaptık. Güzel babuş.
Hayırlı olsun o zaman.
Elvin'a da 6'ya atıyorum. Eray onayım varsa. Chat'e bakıyorum. Bu arada klipleyebilirsiniz arkadaşlar. İlk Reaper 7'mizi bastık.
O zaman Skullhorn'u 8'e denemeyeceğim kanka hiç.
Hiç gerek yok. Ben ondan sana 3-4 tane daha ayarlarım.
Tamamdır. Eraycığım, Elvin'ı 6'ya deneyelim mi? Şuna bir de şey basalım. Demeç basalım, yanlışlıkla 8'e atmayayım. O değil mi? Demeçte yanma riski yoktu değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Kapatmışlardı onu.
Bastım. Tamam, tertemiz. Tamam, atıyorum o zaman. Son kutucuğa koydum. Şurayı bir kapatayım. Aga be. Elvin gitti Eray. Ama olsun. 7 çift rünlü kolluk çıkarttık sana. Onu kullanırsın. Güzel bir upgrade oldu. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Buğra, desteğin için teşekkür ediyorum. Eray, sana da teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın YouTube.